And when we done, I make 'em buy me bone, man. I'm on some dumb shit. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he could grab. So I pull up in the Jag Mayweather with the jab like dun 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 dun.
Merhaba B T'lerim, nasılsınız? Bugünkü video hiç iç açıcı değil. Hemen videoya geçiyorum. Ünlü şarkıcı Lizzo'yu bilenleriniz vardır. Bilmeyenler için şu an görüyorsunuz ekranda. Bu şarkıcı aylar öncesinde B T S için kötü bir ifade kullandı. Size kullandığı cümleyi söylüyorum. B T S ile seks yapmadan stüdyoya çıkamam demişti. Şaka amaçlı mı dedi bir bilgim yok ama şaka amaçlı olsa bile bu cümlesi biz ARMY'leri kızdırdı. Siz ne düşünüyorsunuz? Kendisini Grammy'de de görmüştük. Kimseyi dış görünüşüne göre yargılandığımız yok ama yaptığı şey ayıp. Sizleri seviyorum, bay bay.
저기 멀리서 바다가 들려. 꿈을 건너서 숲을 너머로 선명해지는 그곳으로 가. Take my hands now. You are the cause of my euphoria. Euphoria.